Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şimdi tekrardan oyuna başlayacağım ama benim ikinci videomun sesi de çok açık oldu. O yüzden ha buradan sesi komple kapatacağım. Yeter artık. Daha bunu küçük açsam. Ha böyle. Ha. Neyse kapalı olsun, sonra bir sesim duyulmaya videolara. O yüzden dediler bak sesini yükselt, oyunun sesini kes. Hadi bakalım. Ulan <clears throat> yok, seni alacağım. Dur sen daha bekle. Oyunu yakında satın alı size yeni bölümleri çekeceğim arkadaşlar. Bu lamayı oynayalım hadi. Bakalım bu lama resmini nereye bulacağız? Evet, başlayalım. Sakallı dede. Emici oğlu dursun. Hadi bakayım. Şunu etmeyeyim, çıkaracağız beni oyundan. Hadi devam. Evet arkadaşlar, oyuna başlamış bulunuyoruz. Nereyim ben? Ha böyle döneyim döneyim. Ne yapacağız? Gidiyoruz. Ha bu tarafı ne var? Bakayım. Ha, şifreyi alacağız. Ondan sonra tamam, hadi gidelim. Atla. Ha bunu az aşağı indireyim. Hop, düştük altına. Evet. Hello neighbor nerede? Oo, o nerede pay? Kapıya uyumaya. Çıkmaz karşımıza. Hey ula, gidiyorum ha. Nerede? Ana Celi. Kaç. Sağına yürüyüşü. Aa, Celi yaz daha da yakalandık. Hello. Hello neighbor. İşte de evine gireceğim. Yakalasa da beni he. Gelsene gelsene. Anne. Kaçalım kaçalım kaçalım. Bakayım. Görmedi. Hadi gidelim. Seni sinirlendireceğim. Sen daha dur. Abi ne diye bakalım. Bas. Ha doğru, şifre mifre bir şey değil. Tamam tamam bileyim seni. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar ha buradan yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra bakayım. Ha bu nasıl bir resimdi o? Dur bir dakika, geri gideceğim. Ha böyle ha böyle. Adam ağzını da çeku duvara koymaz herhalde. Neyse hadi gidelim. Abi ha buraya sanki bir şey var. Ha ne du? Allah'ım buraya da göz koymuş. <clears throat> Dur. Hangi odaya gidiyorduk ha buraya? Hey, size bak ne edeceğim dur. Ha buradan kapatılıyor. Dur kapatmadan size bir şey göstereceğim. Dur kamera nerede? Dur kamera buraya. Dur nereye saklanabilirim? Ha oraya saklanacağım değil mi? Dolaba bakayım saklanayım bir dakika. Jirli değil mi içine? Ha. <laughs> Bakın şimdi neighbor'a ne edeceğim. İsmi bir şeydi, unuttum o adamın ismini. Başka ismi de var. Anam göründüm. Anam göründüm, kaç. Kaç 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 gir içeri. Ha. <laughs> Gelecek ama beni bulamayacak. <clears throat> Asansör geliyor, asansörün içinden bir anda çıkıyor, halbuki oraya asansör yok. Böyle enteresan bir oyun. Sözde beni yakalayacak. Nah yakalarsın. <laughs> Ne oldu? Bulamadım mı ben? Yürü git, adamı asabını bozma. Neyse bir su çıkmıyor yakalar biz kapı kapansın. Çıksam mı acaba? Çıkmayayım. Çıkayım arkadaşlar. Çıkayım. Korkunun necela faydası yok. Hop. Çıktın değil mi la? Ama dur, bu odadan çıkacağım şimdi dur. Gene görüneyim mi kameraya? He? Gel gel. Hani ay, avali, ananı avradı. Ay, gir içeri. Çabuk. Kelly, no. Neyse sessiz olun. Allah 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 Allah. Hop geldi. Dışarı çıksa beni su bucalan çekecek şerefsiz. <clears throat> Sinirlendi ve gitti. Nereye gitti? Kesin beni kollaya şu anda soru işaretleri var. Sanki ben onu anlamayırım. Hmm, sen onu çulağıma anlat, çıkmayacağım. Acaba ciddi mi? Neyse biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Çünkü diğer odaya geçecek. Oraya bizi yakalamasın. Çıkayım mı? Hadi çıkalım. Ciddi mi lo? Manyak herif. Çıkayım. Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Ha buraya mı? Yok ciddi. Hadi buraya çık. Şimdi buraya ne edecektik? Elektriği kapatacaktık. <clears throat> Kapandı mı? Hadi bakalım. İçeri. Ha kapandı. Şimdi buraya gidiyoruz. Ha buradan bir şey alacaktık. Ha anladım. Tıklayarak ve şifreyi öğreniyoruz. yirmi bir. İşte çok ama adam gitmiştir diye umuyoruz. Allah. Git lan. Hadi koş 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 koş. Eve mi du dışarı mı du? İlla ki dışarı du. Neresi deli adam. Gitti gitti. Çal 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 çabuk çabuk çabuk. İlerle ilerle ilerle. Hava tıkla. Kaç idi? yirmi bir. Ha. Ey açıldı ha burası şimdi gidiyoruz karanlığa. <clears throat> Allah'tan kısa sürecek ha böyle gidiyoruz hop. Lamaya bir resim. Kıpırdama. Çekiyorum. Çıkırıt. Gene anıları depreşen uşak düşüncelere dalar. Bu resmi buraya bırakan kişi onu lama çiftliğine bekliyor. Tamam anladık hadi. Çitine habire böyle şeyler takaymış falan filan Inter Milan. Hadi bakalım. Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam diyelim. Bir dahaki bölümü paralan veriyi namussuzlar. O yüzden ne yapıyoruz? Oyunumuz burada son buluyor. Size oyunu göstereyim. Dur. Nereden gösterebilirim? Ha böyle diyeyim. Devam dedim. İzleyin arkadaşlar.
Evet, ha böyle peşimize koşacak yeni bölüme. Hey, yeni bölüme var ya, doğuş var. Ortalık birbirine karışacak. Kırmızı gözlü canavar bize doğru gelecek ve biz yukarı doğru bak adım, adımlara gidebiliyoruz artık. Evet, asansörden geliyor ve beni yakalamazsan inşallah yakalayamayacak. Aa, yakaladı. Pis herif. Buyuklu adam. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videoyu ha haydi hoşça kalın.